Evet, Delta Motovlog'dan herkese selamlar arkadaşlar. Bugün bir arkadaşımıza Kanuni Seha 150 satın aldık. Seha 150'yi şimdi eve götüreceğiz. Hayırlı olsun diyoruz arkadaşımıza. O da telefonda arıyor. Birazdan kayıtta devam ederiz. Yola çıkalım. Şu an anahtarsız çalıştırmayla çalıştıralım. Alo. Abla ben bu araba motoru getirmiyorum ya. Ben çok beğendim bunu. Vallahi çok çok cool motor bu ya. Anahtarsız çalıştırma, anahtar, start stop var ya. Bizim arabada yok start stop. Vallahi tasarım, renk zaten efsane ama. Evet arkadaşlar, ufak bir telefon görüşmesinden sonra devam ediyoruz. Ben Seha'yı zaten incelemiştim. Çok da beğenmiştim bu arada. Bunu adam akıllı bir vlog daha çekeriz. Şu an alelacele bir vlog çekiyorum. Maksat hani noterden çıktık. Gidelim. Bu arada daha noterden de daha işimiz bitmiş değil. Her işlemi yaptırdık. Ruhsatı teslim alamadık. Sistem gitti. Klasik noter. Türkiye'deki noter rezaleti. 1000 lira para veriyorsun devir işlemine. Böyle rezil oluyorsun. Sürekli sistem gidiyor. Yani bir saattir noterdeyiz. En son dedik ya motorları en azından götürelim. Devir işlemi tamam. Ruhsatı sonra gelip alırız dedik. Şimdi motoru götürüyoruz eve. Garaja koyacağız. Tekrar dönüp Halil İbrahim'in motorunu alacağız. Öndeki Dominar benim Dominar. Halil İbrahim'i de bilen bilir. Kanalda Dominar videolarını incelemelerinde Halil İbrahim'in motorunu kullanmıştık. Beyaz Dominar'ı vardı. Tam bir Dominarcı oldum olası uzun süredir Dominar kullanan, Dominar sattıktan sonra da tekrar Dominar alan bir Dominar aşığı arkadaşımız. Yavaşla, dikkat et la. <laughs> Motorun lastik basıncını kontrol etmedim ama ivmelenmesi falan fena değil. Yani 90 kilometrelere kadar çıkabilen, rahat çıkabilen bu motor. Son hızı 110 falan diyorlar ama tabii daha tam biz şey yapmadık, hani denemedik açıkçası. Motor temiz görünüyor. Bir sıkıntısı, sesi, ötmesi, atması, cartması, curtması yok gibi. Bir tek demiştim Seha videosunda, inceleme videosunda ön fren bana biraz zayıf geldi diye. Galiba Seha'ların arkadaşlar ön frenleri zayıf. Nasıl?
Güzel.
Görüntüsü falan şekilde mi baba?
Aynen.
Ama bu şeyin abi hissiyat çok güzel ya.
Hissiyatı nasıl?
Titreşim falan yani 90'la giderken ayaklıklarda çok hafif hissediyorum yani. Elciklerde hiçbir yerde yok yani titreşim.
Sen de titreşim nasıl?
Hiç yok.
Start stop var. Bakın mesela start stop devreye girdi az önce. Bunlarda zaten marş jeneratörü yok. Direkt AC/DC jeneratörle çalışıyor. Marş dinamosu, marş bilmem nesi, motor pardon, marş motoru yok. Çok sessiz çalışıyor. Bu start stop'la birleşince çok cool, keyifli bir motor oluyor açıkçası. Ben incelerken de çok beğenmiştim. Çok hissiyatı çok güzel motor demiştim. Şimdi sürerken de keyif alıyorum. Gerçekten ikinci motor olarak alınabilir mi? Kesinlikle alabilir. Şimdi RKS Freccia var muadili. Freccia'yı çok kıyaslıyorlar da Freccia'yı hiç kullanmadım. Yalan söylemeyeceğim. Ama Freccia'nın fiyat politikasını hiç RKS'nin beğenmiyorum. Bundan önce biz gittik RKS bayilerle konuştuk. Ya adamlar yani o videoyu da ben atarım büyük ihtimal. Yüksek fiyat çekiyorlar. İşte liste fiyatından almıyorlar. Ya böyle saçma sapan bir fiyat politikası var yani adamların. Motor ne zaman gelecek? Ön sipariş yok. Fiyatı belli değil. Liste fiyatına yanlış diyorlar. Yani internet sitesinde yer alan fiyata yanlış fiyat diyorlar. Böyle bir politika olabilir mi? Bayilerin izlediği bir fiyat politikası olabilir mi arkadaşlar? O yüzden ben sırf bu yüzden bile gider Seha alırım. Açık konuşayım ki zaten çok da aşağı kalır bir yanı yok. İkisi zaten birbirinin benzeri motorlar arkadaşlar. Freccia'da tabii 2 beygir fazla bundan güç olarak ve anahtarsız çalıştırma bunda da var. Sele kumandadan açılıyor arka sele. Bir de göstergede lastik basınç göstergesi var herhalde. Bunda öyle bir şey yok. Öyle bir detay yok. Ama tabii ki bunun fiyatı da ona göre uygun. Freccia'ya göre de uygun. Arada 5-6 milyar fark ediyor ve dediğim gibi hani satış sonrası servis olsun, yedek parça olsun, bayi hizmeti olsun. Yani Kuralka'nın sunduğu hizmet kesinlikle RKS'nin üstünde arkadaşlar. Selektörümüz çalışıyor. Uzun kısamız çalışıyor. Şöyle biraz daha basalım. Dip gaz gidiyorum şu anda. Kapanayım mı motora? Biraz kapanayım. Şu an rampa yukarı çıkıyoruz. Uzuyor motor. Güzel uzuyor ya. Rampa yukarı gerçekten güzel ivmeleniyor. Ve rüzgar da var bugün. Ciddi bir.
2684 kilometrede arkadaşlar. Sağdan gireceğiz herhalde değil mi? Evet. 73.800 aldık arkadaşlar. Fiyatı soran arkadaşlar olacak motoru. Sıfır fiyatı 81.000 TL. Yalnız dediğim gibi ön freni beğenmedim. Çok sert. Belki balata değişirse düzelebilir ama arka fren daha iyi tutuyor ön frene göre. Orada da ABS devreye giriyor. Şuna da değineyim. Motorda Michelin City Grip lastikler var. Yeni alınmış daha. Eski lastiklerini de ben aldım. Abiden alacağım. İşte aynaları değişmiş. Taşıma esnasında ayna kırılmış. O aynaların yenisini de alacağız. Yani birini alacağız. Diğerini de sonradan arkadaşımız, motorun sahibi arkadaşımız isterse kullanabilir. Bakın yok. Ciddi bir rüzgar var çevre yolunda bu arada. Öyle böyle değil. Oğlum karşıdan rüzgar var. Bayağı var değil mi? Ama güzel gidiyor ya. Yani rüzgar olmasa 110 görür. Kapanmıyorum şu an motora. Kapansak geçer mi, biraz daha hızlanır mı? Nasıl çok sıkıştırmayacağım. 90'a kadar düşelim. 90'la gidelim. Ama biraz sanki motor sıcaklığı yüksek gibi. Yani 97 dereceler tehlikeli dereceler. Yüksek de süratler bence. Kullanan varsa bir yazsın arkadaşlar aynı motordan. Motor sıcaklığıyla ilgili yani onlarda da böyle bir problem varsa bilelim. Yani problem midir bilmiyorum ama bana göre 97 derece bence yüksek bir sıcaklık bu arada. Yüksek bir çalışma sıcaklığı. Motor kirli biraz, ondan olabilir.
Çok çok rüzgar var ya. Çok rüzgar var. Karşıdan rüzgar çok. Hani bu rüzgarda top speed denemek çok mantıklı değil. Ve motor sıcak. Belki bir temizlersek radyatörü falan filan biraz daha serinler. Yatışa bak ya. Bakar mısın? Galiba. Kaç gördün?
83.
183 mü? İyi gidiyor mu?
He?
İyi gidiyor mu?
10 numara.
Yüzü geçmiyor bu motor. Kesiciye giriyor yüzde.
Allah Allah.
He? Yüze kadar çıkıyor, yüzde kalıyor.
Kesiciye gidiyorsa sıkıntı.
Yazılım falan mı var acaba? Evet, eve geldik sayılır arkadaşlar. Seha maceramız bu kadardı. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Beğenip abone olmayı unutmayın.